Sizinle ilgili planları nedir? Aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani siz bir hayal kırıklığına uğramışsınız bu kişiyle ilgili. Ve bir döngü içerisinde kalmışsınız arkadaşlar. Yani bu döngü kısır bir döngü. Yani neden? Çünkü belki de birçok kez tekrarladı ama artık diyorsunuz ki yeter. Yani bu kişi size tekrar geldiğinde aynı durumları yaşatabilir arkadaşlar. Çok da stabil biri. Yani sevgisini pek dillendirmeyen, hep içinde yaşayan, hani böyle otoriter, biraz daha soğuk tipler olur ya arkadaşlar. Yavaş ilerler, emin adımlarla ilerler. Oo. Yani planları aslında şöyle: ancak yeni bir sayfa açtığımız zaman biz birlikte olabiliriz. Birbirimize inandığımız zaman, güvendiğimiz zaman diyor arkadaşlar. Çünkü siz o kadar çok her şeyi tekrar tekrar yaşamışsınız ki bu kişiyle ilgili. Çünkü büyük bir hayal kırıklığı var. Ve bir türlü bu durum düzelmiyor. Yeni sayfa açtığınız zaman düzelecek. Çünkü neden? Bir rekabet, kıskançlık, kriz hiç peşinizi bırakmamış arkadaşlar. Belki siz bu durumu çok fazla yaşadınız, bu kıskançlık durumları ya da karşı taraf artık böyle hani sürekli tartışmayla geçen bir dönem olur ya. Birbirinizi bir türlü anlayamazsınız. Ne demek istediğinizi bir türlü karşı tarafa aktaramazsınız. Bakın. Çünkü niye? Hep ikilemde kalma durumları, hep cansız duygular, ne yaptığını bilmeme, sorumluluk almama. Yani bu durumlar yaşandığı için zaten artık bir yerde siz tamamen bitirmişsiniz. Ve ancak nasıl kabul edersiniz? Baştan sona, sıfırdan başlayarak, yani bu kişi tamamen değişerek ve size garanti vererek arkadaşlar bu ilişkiye tekrar devam edebilirsiniz.